Matmazel dostumuz, sokak canlısı ölümü tepkilere yol açtı.
Evet.
Devam basın açıklaması yapılıyor. Tepkiler, eylemler yapılıyor.
Dün eylem vardı orada.
Eylem yapılıyor. Bu olay nasıl başladı?
Hafta sonu meydana geldi. Mehmet Evler metro istasyonunda 15 yıldır orada olan bir köpek, bölge sakinleri Matmazel adını vermiş. Belediye görevlilerinin köpeği darp ettiği iddia ediliyor. Çıkarmak için istasyonda. Ve köpek oradan kaçarken yürüyen merdivene sıkıştı. Ardından hayvanseverlerin hayvanı Matmazel'i alıp veteriner hekime götürdüklerinde kurtarılamadı. Olayın böyle gelişti. EGO Genel Müdürlüğü hemen ardından bir açıklama yaptı. Konuyla ilgili soruşturma başladı. İlgili kişilerin görevden uzaklaştırıldı. Ama hayvanseverlerin tabii tepkisi büyük.
Yani böyle olaylarda mesela metro hatlarındaki kameralar aktif.
Konuyu takip eden mesela hayvan dernekleri, hayvanseverler, Ankara Barosu ilgili birimi takip ediyor. Delillerin de karartıldığı yönünde iddiaları var.
Bu da olayın hayvanseverlerin söylediği gibi olduğunun destekçisi oluyor sanırım.
Muhtemelen işte tabii şimdi zaten eğer sokak hayvanları meselesinde şeffaf davranmadığınızda bu yaşanan olaylar başka belediyeleri de biliyorsunuz geçmişte benzer olaylarla muhatap oldular.
Kamuoyu.
İnanılmaz tepkiler çektiler. Barınaklarla alakalı olaylar.
Ya ben onu söylüyorum.
Çarşaf çarşaf açıklama vardı mesela.
Bir kare fotoğraf senin çarşaf çarşaf açıklamanın önüne yani o metroda bir kamera kaydı, büyükşehir bunu kullanıp kamuoyuyla paylaşıp da yok kardeşim sizin dediğiniz gibi olmadı veya şu oldu, bu da sorumlusu cezasını çekecek.
Tabii.
Hem işten attık hem mahkemeye verdik, biz de sizin yanınızdayız diyebileceği bir şey yok mu yani?
Zaten
Mansur Bey bu konularda çok şey, mesela bir kabahat kusur işlediyse kendi personeli de olsa arkasında durmam diyor.
normalde gözünün yaşına bakmıyor. Yani gerçekten yaklaşımı öyle.
Ya burada bir görüntüyü niye kamuoyuyla paylaşılmıyor?
Beklenti o yönde. Hani hayvanseverlerin o. Şimdi biliyorsunuz gömüldüğü yerden çıkartıldı. Otopsi tarzı bir şey yapılacak. Veterinerlik fakültesinde 15 günde falan çıkıyor rapor. O rapora göre de aslında olayın nasıl olduğu da biraz daha netleşmiş olacak. Ama gördüğüm kadarıyla da Matmazel'in ölümünün ardından hayvanseverler bu işin peşinde bırakmayacak.
İnsanın vicdanı sızlıyor. Yani
Yani sonuçta bir can. Bakın hani bir canın orada hayatını kaybetmesi ki kovalandığı, yürüyen merdivene sıkışarak öldüğü söyleniyor ve zararsız da normalde orada yıllardır bölge sakinlerinin dediğine göre kimseye aynen karışmayan, etmeyen, yıllardır orada olan bir hayvan diyor.
sevdiği.
Konuyu detaylarıyla tam anlamıyla tatmin edici bir şekilde açıklamazsanız dallanıp budaklanıp kriz daha da büyümüş hale geliyor.
medyaankaracom.